Merhaba arkadaşlar, Victnes Play H D'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, tanışma bölümünde sonlara doğru banyo yaparken birden kapattım. Özür dilerim. Neden derseniz birden internet gitti geldi. O yüzden kapattım, yani devam da ettirmedim videoyu. Şimdi ise arkadaşlar onu yapmayı göstereceğim. Şöyle bir şey yapalım. İster bunu iki basamak, ister bir basamak yapın. Şimdi ilk iki basamakla göstereyim. Kıralım. Arkadaşlar dur, kafam karıştı. İlla bu şekilde yaptıracak. Şuraya şöyle bir şalter koyduğumuzda bu açılmış olacak. Şu şekil buraları böyle kapattım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan bir böyle Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İsterseniz bunu içten de yapabilirsiniz. Şuradan. Kapattınız gördüğünüz gibi. Atıyorum banyo olacaksınız. Burayı açtınız. Su geliyor. Atıyorum su boşa da gitmiyor. Buradan geliyor, buradan. Şekilde buradan aşağı doğru kayıyor. Bu su ne işe yarar? Buradan işte bir şey olur. Buraya ağaç dikersiniz daha çok falan büyür. Buradan da gelinizde açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu başka ne yapayım? Hmm. Bunu gösterdik. Bir de hmm, ne göstereyim? Bir de havaya modsuz roket yapımı. Yani roket değil de havaya uçma kısacası. Böyle üç üç. Şöyle bir blok. Evet. Bu ortası su. Bu şekilde siz ortasında durun. Ondan sonra düğmeye basın ve sakın kıpırdamayın. Sonra uçma keyfi. Hop, ne uçtuk be. Hadi. Bir daha göstereyim arkadaşlar. Uçması çok zevkli ya. Hı. Tekrar basıyorum. Bastım. Tam böyle ortasında durmaya çalışın ki. Uçuyoruz. Ve uçtuk. Abi, ah. Böyle bir şey arkadaşlar. Atıyorum bu ortasına illa şey koyacaksınız değil. İlla kendini. Atıyorum arkadaşlar ne olsun. Şu etraflarına bunu hiç denemedim. Deniyorum ilk defa. İçine bir şuradan bir köylü alalım. İnşallah içinden çıkmaz. Heh. Basıyoruz. Ve köylü köylü tabi dayanamadı. Öldü. Şunu şu şekilde. Bir de bakalım o şeyi parmakla yapmadan deneyelim. Hı. Bakalım bu sefer köylü ne yapacak? Yine öldü.
Sıra bir daha uçalım. Çok zevkli ama yani modsuz uçmak ne demek ya? Uf. Ama bak bu sefer yani survival olsaydık gebermiştik. Bir de arkadaşlar bazı şey at. Elma alalım. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız heh, şöyle şunlara bir tane koyalım. Atların nasıl büyütüleceğini bilmiyor. Atlara elma verin. Elma yiyerek onlar büyür. Görüyorsunuz zaten. Kocaman at. Atıyorum şunu da yapalım. Gördünüz. Atıyorum şunu da yapalım. Bak buna bindiniz. Bu direkt sizi sevdi. Buraya eğerini zırhını koyarak yapabilirsiniz. Başka bir şey ise başka neyi göstereyim? Hmm. Heh. Hmm. Şunu şöyle yaparak şöyle. Tamam, bunu şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bakın kaç tanesini bir tanecik blok yaptı. Şöyle de olabilir galiba. Böyle tek alttaki hariç hepsini yakıyor. Yine böyle de yakar. Böyle de. Evet arkadaşlar başka ne göstereyim? Hı, şunu da göstereyim. İp. Başka bir de bize T N T lazım. Bir de bu. Arkadaşlar bunu şöyle bir gizleyin. Buna bastığında bu burada bir elektrik üretiyor mu? Üretiyor. Ama arkadaşlar bakın. Şöyle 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 şöyle. Buradan elektrik geliyor. Bunun çoğunlukla serverlerde klan evlerinin oraya yaparlar. Şu şekilde. Bununki buraya. Şu alttakiler olmaz da. Bununki de şu şekilde.
Hı. Bunun içine de arkadaşlar ne koyalım? Ok. La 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 la. Şimdi bunları da böyle koyduk. Bunları genellikle yani şu şekilde buraları kapatın. Tabi bunda olur mu bilmiyorum da. Neydi onun ismi ya? Ha. Bak mesela bunu kıracağım şimdi. Buradan ip var. Yaptık ya. Çoğunlukla bunu böyle hı. Bu şekilde böyle her yeri kısa kapatırlar. Böyle böyle bir gidiş yol yapar. Tabi bunlar böyle nerede oyuncusu? Her yer böyle olduğu için bunları fazla bir anlamazsınız da. Ondan sonra siz buradan atıyorum Game Mode sıfırlasınız. Buradan geçtiğinizde bu size ok atması lazım. Ok neden atmıyor? Çünkü yanlış yaptık. Bir blok geriden gelecektik. Şu şekil birleşmeyecek. Burası da aynı şekilde. Bu şekilde yapacağız. Alalım. Hı. Bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar buraları işte böyle kapatın. Bakın gördüğünüz ok atıyor. Bakın siz buradasınız. Atıyorum. Nerede? Zehir. Arkadaşlar böylesiniz. Tam da öleceksiniz böyle. Tam böyle geldiniz buraya geliyor, bu oklar size bir atıyor. Siz bir daha gitmeye çalışıyorsunuz. Gidemiyorsunuz ama. Buradan böyle her geçtiğinizde size oklar geliyor. Bir de buradan geçmeye çalışamıyorsunuz. Ve öldünüz. Bu da güzel bir sistem arkadaşlar. Buradan her geçtiğinizde böyle pat. Tabi bunları böyle okları toplayan da olur.
Bir de o bölümü de burada bitireyim arkadaşlar. İyi günler. Arkadaşlar bu bölümü de burada bitireyim aynen. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.